PIDIGAMES kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere 1 saatte 1 won serimizi başlatıyorum ve sizlere para kasma taktiği göstereceğim. Çok basit bir para kasma taktiği. Bunu nasıl yapıyoruz? Burada gördüğünüz enerji parçalarını biriktirerek. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Tapınağa gidiyoruz. Tapınaktan 40 level üstü itemleri topluyoruz. Buraya geliyoruz. Burada simyacıdan bunları parçalattırıyoruz ve simyacı da bize enerji parçası veriyor. Bu 200 tane enerji parçasını ortalama 5M'den satabiliyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Bunları biriktiriyoruz, biriktiriyoruz ve aynı zamanda efsunlu item düşürme şansımız da yüksek. Burada gördüğünüz gibi 10 ateş direnci olan bir korku maskesi düşürdük. Yine burada 1000 HP'li ametist kolye bulduk. Bu sadece para kasma taktiğimizin birincisi olacak. Peki bunu kolaylıkla nasıl yapacağız arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi Shadow karakterimiz var. Bu karakterimizi biz bir şaman hesapla evlendirdik. O şaman hesap şu an tapınakta. Bu Shadow'la hemen tapınağa ışınlanıyoruz. Oradan korku maskesi boş envanterle gidiyoruz. 2 envanter dolduruyoruz. Buraya geliyoruz. Simyacıda bunları parçalıyoruz. Tekrar tapınağa ışınlanıyoruz. Bu sürekli ışınlanarak gidip geldiğimiz için çok hızlı bir şekilde ilerleme kat ediyoruz. Ve bu da bize çok güzel bir kar elde etmemizi sağlıyor. Hiçbir zorluğu yok. Tamamen zaman ayırarak yapabileceğimiz bir şey. Risk yok, kaybedeceğimiz bir şey yok. Evet, şu an uygulamalı olarak bunu göstermeye başlayalım arkadaşlar. Hemen Shadow'a geçiyorum. Evet arkadaşlar, Shadow hesabına geldim. Şimdi burada envanterimizi boşalttık. Ne dedik? Oyuncumuz 2 numaralı kanalda. Biz 6'dayız. O zaman biz önce ne yapalım? 2 numaralı kanala geçelim. Oradan ışınlanalım. Evet, 2 numaralı kanal C2'ye geldik. Şuradan bastım. Bakın direkt tapınağa ışınlanıyoruz. Işınlandıktan sonra evet hemen burada bir büyülü çan topluyoruz arkadaşlar. Boynuzlu kask diyor. Onu da alacağım birazdan. Mesela bunu dönüştüreceğiz. Geldim ork kapşonu. Topla. Bunları hızlı hızlı dolduruyoruz envanterimizi. Sonra şurada ışınlayıcı var. Işınlayıcı ile beraber hemen köye gidiyoruz ve köyde bunları simyacıya parçalattırıyoruz. 200 tanesi 5M ediyor arkadaşlar. İdare eder. Yani güzel para. Güzel para. Atımızı da yani zırhlamamız gerekiyor. O yüzden bir türlü gelmiyor. Levelini arttırmak lazım atında. Herhalde 2 yıl sonra gelecek. Heh, geldi. Buna dayanıklılık çok az. Sana saman yedirmek lazım da. Samanı nereden bulacağız? Neyse. Buluruz ya. Neyse biraz daha bunları toplayalım arkadaşlar. Topladıktan sonra hemen geleceğim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi kuzen burada topladı bu kaskların hepsini.
Ben de şimdi buradan alacağım. Tekrar ışınlayıcı simyacının oraya gideceğim. Bunları orada parçalatacağım. Bu arada kuzen tekrar toplayacak. Ben hemen buraya ışınlanacağım evlilik yüzüğüyle beraber. Böylelikle ne olacak? Hızlı hızlı sürekli 5M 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 biriktirdikçe yani bu ne oluyor? Saatte ortalama 1 won demek arkadaşlar. Günde bunu 5 saat yapsak 5 won para eder. Çok temiz ticaret. Çok temiz ticaret. Bakın gördüğünüz gibi hızlı hızlı topluyoruz bunları. Şöyle arada da kontrol ediyoruz. Şöyle güzel bir efsunu olan item düşmüş mü diye. 4 şeytan. 20 olsaydı iyiydi. Buradan bakalım. Yok, yok. Yok. Olsun. Olsun. Sıkıntı değil. Bunları zaten amacımız illa efsunu gelsin diye değil. Buradan hızlı hızlı para kasmanın derdindeyiz. Şuradan bir envanter, iki envanter diyeyim. İki envanter yaklaşık bize 5M paraya denk geliyor arkadaşlar. Ortalama 5-10 dakikada biz bu iki envanteri doldurabiliyoruz. Ve çok güzel kar elde ediyoruz. Yani hiçbir şey yapmadan çok gayet kolay bir şekilde yorulmadan para kasıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Bu 21 seviye. Bu işe yaramaz ki. Neyse şu an atamıyoruz ticaret açık olduğu için ama atacağım. Yani bu işe yaramayacak muhtemelen. Evet, enerji böyle bir şey arkadaşlar. Enerji kasacağız. Evet. Ne yaptı? Bitti mi envanter? Envanteri bitti herhalde. Söyleyeyim de bir tane saman alsın. Saman toplasın. At için saman lazım arkadaşlar. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Işınlayıcıyla beraber köye gidiyoruz. Işınlayıcı nerede ya? Evet. Ata saman lazım. Kuzen unuttu herhalde bunu. Onu hatırlatalım. Ya ışınlayıcı neredeydi? Dur haritadan bakalım. Ha, geride kalmış ışınlayıcı. Tamam. Şimdi ışınlayıcıya doğru gidiyoruz arkadaşlar şurada. Buradan direkt bizi köye ışınlayacak. Bu şeyleri, bu itemleri orada bozduracağız. Hı, burada. Bu itemleri bozduracağız. Evet, seyahat etmek istiyorum. Evet. Punk mu? Evet. Gidelim bakalım hızlıca. Evet, buradan simyacıya gidiyoruz arkadaşlar.
Bunun bineği vesairesi yok mu ya ekstra? Sadece bu var. Potbas abi çok yavaş. Yani bu işte zaman önemli arkadaşlar. Zaman. En önemli şey zaman. Zamanı hızlı değerlendireceğiz. Bekleme yapmayacağız. Hızlı hızlı toplayacağız, geleceğiz. O yüzden biz böyle bir yöntem bulduk. Çarları evlendirdik. Biri tapınakta toplama yaparken diğeri hemen, evet. Bakın çok basit. Geldik şu an kaç diyor? 186 mesela diyor. Hızlı hızlı enter'a bastık. Bakın çok basit. Hiçbir şekilde yorulmaca vesaire başka bir şey yok arkadaşlar. Hızlıca biz bu işlemi halledeceğiz ve 5M para gelecek. Gördüğünüz gibi şimdiden 186'dan 200 oldu bile. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zorlanmıyoruz. Evet, bitirip geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi 186 tane vardı. Toplamda 180 oldu. Yani bunu 200'e tamamladık. Artı 180 ve bir envanterde dolu değil. Yani bir envanteri ortalama 5 dakikada vesaire doldurduğumuzu düşünürsek ki buyurun kuzenmesi yatmış bile. Hemen 5M doldurmuş oluyoruz ki envanterim tam dolu değildi bile yani ona rağmen. Bunu böyle hızlı hızlı yapıyoruz ve ne yapıyoruz? Paramızı katlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir uygulamamız var. Diğer para kasma taktiğimiz. Yani dolunay düşüren bir dolunay düşen bölgeye gideceğiz. Orada botlar var. Veya otomatik çarını kasmaya bırakanlar var. Düşen doluları görmüyorlar. Biz ne yapacağız? Oradaki dolu, KDP, geyik boynuz yayları bunları toplayacağız. Bunların da tanesi ortalama 1,5-2M'den satarız diye düşünüyoruz. Tabii ben önceki videoda artı basmayı denedim. Artı 7'ye dahi bir tane bile geçiremediğim için onları ne yapacağım? Basmayacağım arkadaşlar. Satacağım. Yani ben orada yaktıklarımın hepsini artı 1,5-2M'den satmaya çalışsaydım şu an bir tane artı 9 düz dolu alabiliyordum. Ve bunu ne yapardım? Artı basardım arkadaşlar. Artı basıp güzel para kazanırım. Özür dilerim, artı basarım diyordum. Yani artı 9'unu alırdım. Giderim bu artı 9'una en azından çarlarımız 40 seviye oldukça ne olacak? Efsun nesnesi gelecek. Efsun basardım arkadaşlar. En azından 20, 25 ort, 30 ort, 35 ort getirene kadar uğraşırdım. En azından bir dolunayım olmuş olurdu. Ama artı basmayı denedim. Hepsi çöp oldu. O yüzden bir daha artı basmayı düşünmüyorum. Ya bu arada bu şey zırh yok, kask yok burada. 500 EP, 1500 EP. Allah Allah, sanki şey yapmıştık ama. Neyse. Evet, bu bastığımız artı 7 burada. Bir süre dursun. Onun sonra artı 9 yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce pazarda 20 şeytanlı kask buldum ve bunu sadece 500K'ya aldım. Hızlı bir şekilde çekmeye çalıştığım için kaskı videoyu açamadım ama alır almaz size bir video hemen açtım. Bunu da nasıl oldu şansı anlatayım. Şimdi burada 10 ateş dirençli benim kaskım vardı. Ben bu kaskın hani piyasasını 3 aşağı 5 yukarı öğrenmek için dedim ki bir gireyim bakayım. Geldim buraya korku maskesi yazdım.
Seçtim korku maskesini. Ara dedim. Şurada en üstte bir de baktım ki 20 şeytan 500K. Dedim ki ya ben bundan zarar etsem bile ne olur? Ya piyasasını bilmiyordum. Ama dedim ki ben bundan zarar etsem ne olur ki dedim. Aldım. Şimdi bakalım bunu kaça koysam gider. Yani bunları 5M'e koyuyorlar. Ork. Ölümsüz var. 7.5M. Evet. Rüzgar dayanıklılığı. Bir hapsorbe. Orklar 20. Bunlar sanki biraz abartılmış fiyatlar gibi. Ateş direncini 40M'e koymuş. 40M. 10 ateşe. Şaka mı? Tamam. Şeytanlısı kaç olacak? Evet, oyun yine kasmaya başladı ya. Burada niye kasıyor ben anlamıyorum ki ya. Evet, bakalım 20 şeytanlısını 85M. Çok güzel oldu be. Şimdi ben hemen bunları pazara ekleyeyim arkadaşlar. Sonra pazarı da sizlere göstereceğim. Dondu. Çok fena oldu. Neyse gelsin kendine. Hemen şey yapacağım, sizlere dönüş yapacağım. Evet, 10 ateş dirençli olanı 40 M'e koymuşlardı. Ben 25 M'e koyacağım. Giderse gider, gitmezse bir daha fiyatı düşünürüz. Bunu da 500K'ya çektim ya. 85 M'e koymuşlar arkadaşlar. Ben bunu kaça koyacağım? 65 M'e koyacağım. Bakalım. Bence çok uygun yazdım. Yani pazara göre uygun yazdım. Şimdi size kalanı göstereyim. Neyi kaça koydum? Bu enerji parçalarını 5M'den koydum. Values'u 2.5M'den koydum. Velyazi. Vuzi'leri 1.5M'den koydum. 1000 HP'li kolyelerim var. Bunları 3M'den koydum. 500K'ya koydum. Bunu da 5 TP olanı. Gümüş bilezik yine 4.5M. Çelik zırhımızı 7M'den koydum. Zırhlarımız 17.5M. Geniş kılıçları yine 5M'den koydum. En son gitmemişti. Burada da artı basmalar birer ikişer M'den falan koydum. Hatta 2M'e koymadım bile. Evet, pazarımızı açtık. Şimdi 74M'de paramız var. 74M paramız var. Yine para kasmaya devam edeceğiz. Bu enerji parçaları bakalım. Oradan güzel gelir elde edersek yine sürekli oradan para kazanmaya gidebiliriz. Çünkü sıfır zahmet ve çok güzel parası var arkadaşlar. Yine arkadaşlar bir diğer para kasma taktiği. Şöyle ticaret camınız varsa eğer hızlı hızlı mesela tüm kolyelere bakıyorum. Ben bunlardan iyi para kazandım. Yani 2-3 M'e 1.5K HP'li kolye veya bilezik alıp 14-15 M'e çok sattım. Yani bunu da deneyebiliriz yine hızlı para kasma taktiği olarak başlangıç seviyesi için. Bakalım şimdi bize bir şeyler çıkar mı? Hızlı hızlı beraber bakacağız. Evet.
Ben bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şansımıza 2000 HP'li 1M'e aldım. Evet, 2000 HP'li kristal kolye 1M'e aldım arkadaşlar. Yani <laughs> gördünüz. Bu da çok ciddi para kazandırma taktiklerinden bir tanesi. Ben şimdi bunu iyi bir paraya satarım yani. Bu ne? 500K geç. Yani <laughs> hala şokum ya. Hakikaten 1M'e bunu nasıl aldım ya? Evet, bakalım başka neler var. 1000 HP 2M zaten 3M falan anca gider onlar. 12 HP üretimi var. Yok, geç. Şöyle hızlı hızlı bir göz atalım. İnanamadım ilk başta ya. 2K HP 1M yani bedavaya aldım ya. Bu ne? Yok yok arkadaşlar. Bunlar çok işimizi görmez. Yani en az 1.5K olacak ki birkaç M'e onları alalım. Yani hem çok <laughs> şanslıyız bu bölüm hem şanssızız. Bakalım 1.5K HP'li 5M'e bulursak yine alırım. O 15 bıçak var. Şöyle 1.5K HP 5M'e bulabilirsem alırım. En kötü ihtimal çünkü 10M'e falan satacağım yani. Şöyle hızlıca. Yok arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Kolyelerden çıktık hemen. Ayakkabılara bakalım. Arayalım. Evet, şöyle 2K HP'li ayakkabı çıksa yine 1M var ya, ne güzel olur ya. Şimdi burada 1K'lar var 500K falan. 1M 1K HP'liler var 500K'ya. Onları alsak mesela 1M'e falan okuturuz yani 1.5-2M'e. Yine bunlar da parayı katlama taktikleri yani. Hiç yoktan artı yazar arkadaşlar. Evet. Şöyle. Ben hızlı hızlı ayakkabılara da bakayım. Güzel bir şey çıkarsa yine haber ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 1.5 HP'li bilezik buldum. Yine 1M'e. Bunu da alacağım. En az 10M'e satarım ben bunu. En az. Evet. Güzel ticaret dönüyor. Bence. Bakalım başka bir şeyler var mı? Ne bu? 20 geç. Şöyle hızlı hızlı göz atıyoruz arkadaşlar. Ticaret camının artılarını gördük. Yani ticaret camımız varsa güzel para kazanırız. Bakın bir KHP'lisini 4M'e koyuyorlar. 5M'e koymuşlar. Yani iyi. Buradan güzel para gelir bence. Yani evet arkadaşlar, bir de büyülü keskinlik BK gördüm. Bunları okuyacağım arkadaşlar. Öğrenmesini şunların hepsini alalım. Okuyacağım çünkü.
Hepsini okuyacağım. Bakalım M kaç olacak? Şu an M1'de arkadaşlar. <laughs> Umarım buradan yüzümüz güler. Bastım. Puan kaybettik. Olmadı. Başarısız. Evet. Bir tane bastık. M2. Başarılı. <laughs> Başarısız. Başarısız. Ayda. İyi, M3. Şunu da okuduk mu? İyi. M3 oldu. İdare eder. Çok pardon. Çok pardon. M3 oldu. En azından 35'en paramız gitti ama olsun. Bunu M3 yaptık. İdare eder. Güzel oldu. Evet, şimdi pazara koyacağımız itemleri ben kenara ayırdım. Kuzenim onları pazara koyacak. Bu iki tane artı 7 zırhımız var. Bunları 17M'den koydum. Gitmedi. 15M'den koyacağız. Yine burada siyah çeliğimiz var. 1K HP'li. Bunu da 5M'den koyarız. Bunları da 2-3M'den koyarız. 10 ateşli var ve 20 şeytan var. Yine kuzen bunların fiyatlarına bakıp koyacağız bunları. Yine 10 ateşli cennet bileziğimiz var. 1.5K'lı var. 1 HP'li var. 2000 HP'li ve 1.5K HP'li. Bunları da pazara koyacağız. Artık buradan ne para gelirse zaten diğer enerjileri de gördüğünüz pazara koyduk. Seviliyorsunuz güzel insanlar. Kanalımıza abone olun. Beğenilerimizi yapalım. Şimdiden selametle. Evet arkadaşlar, serimizin, bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız ve şimdi sizlere kurduğum pazarı göstereceğim. Bu zırhı 35M'e almıştık. 85M'den deneyeceğim. 17M'den satamadım, bunları 15M'e koyacağım. 4750'ye bu zırhı, çeliği tekrar deneyeceğim. Geniş kılıçları 4.5M'den deniyorum. At madalyonları arkadaşlar 21 tanesini 5M'den aldık. Çok ucuza kapattık. 10 tanesini 6M'den satıyorum. Şöyle göstereyim. Hile hurda yok. Fazladan 60M vesaire yazmadık. Enerji parçalarını 4250'den koyuyorum arkadaşlar. 2000 HP'li kristal kolye. Bunu 1M'e mi almıştık? Öyle bir şey. Çok ucuza aldık. Güzel kar elde edeceğimizi düşünüyorum. 3M'e 4M'e özür dilerim. Kolyemizi satıyoruz. Yine bu bileziği 10M'e aldık. 20M'den pazara koyduk. Deneyeceğiz. Bunu da 10M'den mi almıştık? Öyle bir şey olması lazım. Abanoz bilezik. Yine bunu çok ucuza aldık. 3-4M civarında bir şey. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz rahatsızım. O yüzden konuşurken biraz rahatsız oluyorum. Kusuruma bakmayın. Ve yine 1.5K'lık kolye yine 3-4M civarına almıştık. Ticarette de her zaman para vardır diyoruz arkadaşlar. Ve pazarımızı aç dedik. Kişisel dükkanımız açık. Güzel kar elde edeceğimize inanıyorum. Evet, serimizin sonuna geldik. Bu emeğin karşılığı olarak sizlerden beğeni istiyorum. Abone olmanızı ve yorum yapmanızı istiyorum. Sağlıcakla kalın güzel insanlar.